Türkiye'nin Tarih kanalı TarihFM'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Ferdi Karaaslan. İlk iki üniteyi bitirdik. Şimdi soru çözmeye geldi sıra. Önce üniteleri bitiriyoruz. Sonra soru çözümlerini yapıyoruz hep beraber. Soru bankasını da almak isteyen arkadaşlar olursa kitapyurdu nokta com'dan Ferdi Karaaslan diye aratırsanız soru bankasının linkini de hemen aşağı tarafa bırakacağım. Oradan almak isteyenler alabilirler. Çok fazla vakit kaybetmeyelim ve hemen soru çözümüne geçelim arkadaşlar. Uygarlığın ortaya çıkışı insanlığın evriminin belli bir aşamasında olur. Barbarlıktan sonraki aşama olarak uygarlık, kent yaşamı, devlet, yazı, kanun, matematik demektir. Özetle bu alanda tarih öncesi insanın da Afrika'da bugün yaşayan hontantelerin de bir uygarlığı olması gerek. Görüşünü savunan bir tarihçi için aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz? Okuyalım bakalım. Tarih uygar toplumun yapısını inceler. Bekleyelim. Uygar toplum belli aşamalardan geçmiştir. Bunu zaten vermiştik. Nedir? Barbarlıktan sonraki aşama olarak uygarlık, kent yaşamı, devlet, yazı diye aşamaları söylemiş. Buna ulaşabiliriz. Yerleşik yaşama başlamadan uygarlaşma düşünülemez. Demiş ki barbarlıktan sonraki bir aşama olarak uygarlık demiş. Yani kent yaşamı, devlet yaşamı, kanun, matematik demektir demiş. Uygarlık için söylemiş bunu. Bunu da aldık. Yani yerleşik yaşama geçmeden bir uygarlıktan bahsedemeyiz. Günümüzde hala uygar olmayan toplumlar vardır. Bunu da hemen son cümlede görüyoruz. Diyoruz ki tarih öncesi insanın ya da Afrika'da bugün yaşayan demiş. Bunu da buradan çıkarttım. Sümerler hukuk kuralları oluşturdukları için uygardırlar. Uygarlığın ortaya çıkışı insanlığın evriminin belli bir aşamadan geçmesiyle oluyordu. E şimdi devlet, yazı, kanundan bahsetmişiz. Sümerlerin de hukuk kuralları yani cümleyle hemen hemen aynı. Bunu da çıkartırız. Ama A şıkkındaki tarih uygar toplumun yapısını inceler değil. Tarih herkesin yapısını inceler arkadaşlar. A şıkkını aldım. Buna ulaşamayız. Geçtim. İkinci sorumuz. Bu durum tarih bilimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir demiş. Okuyalım. Önce soru kökünü okuyoruz. Sonra paragrafı okuyoruz. Önceleri Anadolu'da Kültepe'de bulunan Asur çivi yazısıyla yazılı tabletlere bakarak Asur'un siyasi egemenliğinin bu bölgeye dek yayıldığı ileri sürülmüştür. Ancak araştırmalar ilerledikçe bu belgelerin salt ticaretle bağlantılı olup Asur'un siyasal egemenliğiyle ilgili olmadığı anlaşılmıştır. Anlamaya çalıştık. Önceden diyor şöyle bilgiler vardı ama diyor sonradan yeni bilgiler çıktı. Bu durum tarih bilimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisini gösteriyor diyor soruyordu. Şıklara bakalım. Her yeni belgede tarihi yargılar değişir. Şunu ilk derslerde söylemiştim. Her, hep, hiç, kesinlik içeren ifadelerden uzak duruyoruz. Bunu sildim. Yeni belgeler ortaya çıktıkça tarihi yargılar değişebilmektedir. Bunu da bekleyelim. Şık bu olacak galiba. Tarih bilimi diğer bilimlerden de yararlanmaktadır. Bu paragrafla bir alakası yok. Doğru bir şeydir ama paragrafımızla alakası yok. Tarih sadece yazılı belgeleri incelemektedir. Şu sadece, hep, hiç, kesinlikle, yalnızca gibi kavramlardan uzak duruyoruz. Tekrar söylüyorum, sildim. Tarih deneysel yapıya sahip Değildir. E bunu da çıkartamam ki, bununla bir alakası yok. Doğru cevap olarak ne diyordu? Önceden Anadolu'da bir yerde yapılan kazılarda şöyle düşünülüyordu. Sonradan bunun böyle olmadığı anlaşıldı. Yani yeni belgeler ortaya çıktıkça tarihi yargılar değişebilir. Arkadaşlar tarihi yargılar kesin değildir. Hiçbir zaman kesin konuşamayız. Tarihin de en önemli özelliği budur. Tarihte kesin net yargılar yoktur. Belgelere bakarız, tamam. Ama tarihte yeni belge çıktıkça o tarihi bilgimiz değişebilir. Geçiyor. Buna rağmen tarih bilimi ile pozitif bilimler arasındaki ortak nokta aşağıdakilerden hangisidir demiş. Pozitif bilimlerde veriler deney yapılarak ispatlanabilir. Tarih biliminde böyle bir durum söz konusu değildir. Ama diyoruz ki soruda istiyor ki pozitif bilimlerle, yani matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi pozitif bilimlerle tarih bilimi arasındaki ortak nokta nedir? Yer ve zaman değildir. Olaylar arasında sebep sonuç ilişkisi kurmak, bir bekleyelim. İnsanların üretmiş olduğu kültürleri incelemesi, bununla bir alakası yok. Tarih öncesi çağları incelemeye öncelik vermesi, sorumuzla bir alakası yok. Toplumlar arasındaki savaşları incelemesi, bununla bir alakası yok. Ama B şıkkında ne diyordu? Pozitif bilimlerle tarih biliminin ortak noktasını soruyor. Pozitif bilimlerde de sebep sonuç ilişkisi vardır. Tarih biliminde de sebep sonuç, yani buna illiyet bağı diyoruz arkadaşlar. Tarih biliminde de sebep sonuç ilişkisi kurarsınız ve pozitif bilimlerle tarih bilimi arasındaki ortak nokta da budur. B şıkkını işaretledim, geçtim. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki fikirleri benimseyen bir tarihçinin aşağıdaki tarih yazım tarzlarından hangisini kullanması beklenir? Bakalım. Millet olarak tarih içindeki yerimizi devam ettirmek ve daha da güçlenmek için kendi tarihimizi, soru çıktı da, kendi tarihimizi bilmemiz lazım. Bilmemiz ve öğrenmemiz gerekir. Tarihimizi ne kadar iyi öğrenirsek millet olarak dost ve düşmanlarımızı daha iyi tanır, ileriye dönük amaçlarımızı daha iyi benimseyebiliriz. Şıklarımızda pragmatiği vermiş, kronolojiyi vermiş. Kronolojik neydi? Sıralamaydı. Neden nasılcı tarih günümüzün tarihçiliğiydi, bilimsel tarihçilikti. Sosyal tarih insanların kültürel özelliklerini, sosyal yaşamlarını anlatan tarih şekliydi. Hikayeci tarih, tarih yazımının ilk haliydi. Ama burada ne diyor? İyi taraflarımızı söyleyelim, güçlü yönlerimizi anlatalım, kendi tarihimizi öğretelim, İyi insanlar, iyi milletler yetiş, iyi halklar yetiştirelim, halkımızı yetiştirelim, düşmanlarımızı daha iyi öğrenelim. Bu neydi? Pragmatik. Pragmatiğin diğer adı neydi? Faydacı. Doğru cevap A şıkkı olarak işaretledim, geçtim. Bu düşünceleri ileri süren bir tarihçi aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmıştır? Yalnız kendimizi tanımak için değil, Batı'yı ve onun karşısındaki durumumuzu anlamak için de tarihe dönmek ve onu mümkün olduğu kadar masallardan kurtaralım. Yani gerçekçi olalım. Bu tarihçi neyden bahsediyor? Kronolojiden bahsetmiş olsa sıralamadan bahsederdi. Tarihteki neden sonuç ilişkilerinden, yani subjektif tarih anlayışına neye karşı çıkmış? Subjektifliğe karşı çıkmış. Diyor ki objektif olmamız lazım. Paragrafta ne diyordu? Gerçekçi, yani objektif, yani tarafsız.
Çık çıktı. Ötekilere de bakalım. Tarih araştırmalarına ayrılan harcamalarının azlığın ne alakası var? Objektif tarih anlayışına karşı çıkmamış. Objektif tarih anlayışını istemiş. Sorumuzda ne diyordu? Karşı çıkmıştır diyordu. Cevap çıktı. C şıkkı işaretliyorum, geçiyor. Yukarıda verilen tarih evrelerinin hangilerinin Türklerin etkisiyle kapandığı söylenebilir? Tarih öncesi, ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ. Ne yapıyorduk? Tarih öncesini geçin. Şurasını tarih öncesi diyelim. Bu taraf ilk çağ olsun, orta çağ olsun, yeni çağ olsun, yakın çağ olsun. Tarih öncesinin bitişi milattan önce üç bin iki yüz civarıydı. Burada üç yüz yetmiş beş tarihi vardı. Buraya ilk çağ diyorduk. bin dört yüz elli üç vardı. Orta çağ şurası. Orta çağın bitişi. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali, Orta Çağ, Yeni Çağ. bin yedi yüz seksen dokuzdan günümüze kadar da yakın çağ diyorduk. Bunların hangisi Türklerin etkisiyle? Şimdi yazıyı bulan bizde bir alakası var mı? Yok. üç yüz yetmiş beş kavimler göçü Türklerin barbar kavimleri batıya doğru sürmesiyle olmuştu. Kavimler göçünde bizim etkimiz var. Yani ilk çağı işaretledim. bin dört yüz elli üç neydi arkadaşlar? Söyleyin bakalım. İstanbul'un fethiydi. E bu da var. Yeni çağın bitişi bin yedi yüz seksen dokuz Türklerle bir alakası, bizim kültürümüzle bir alakası, bizim tarihimizle bir alakası yok. Bunu da sildim. Bu da yok. Yakın çağ hala devam ediyor. iki üç işaretledim. Ceyhan'ı geçtim. Demiş ki buna göre ulaşılabilecek en doğru yargı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Beşeri bilimlerin konusu tarih ve tarihi olguları inceleyerek insanlığın zaman içerisinde geçirdiği maceranın özünü anlamak ve bu tecrübeyi yorumlayarak geleceğin inşası için yeni fikirler üretmektir. Bakın diyor ki en doğru yargı nedir? A. Tarihi gelişim süreci toplumdan topluma değişiklik göstermektedir. Bununla bir alakası yok. Başka bir şey arıyoruz. Beşeri bilimler, yani insanı ilgilendiren bilimler ve tabii bilimlerin kullandığı metotlar tamamen farklıdır. Şu tamamen kelimesi beni şüphelendiriyor. Hep, hiç, kesinlikle, yalnızca, tamamen gibi kelimeler beni hep şüphelendirdi, şüphelendirecek. İnsanların özüne dönme çabaları objektif tarih yazıcılığını doğurmuştur. Yukarıda söylenenle bunun arasında bir bağlantı yok. Beşeri bilimlerin yasaları yoktur. Ne alakası var? Beşeri bilimler hangisiydi arkadaşlar? Beşeri bilimler din bilimleri, felsefe, psikoloji, tarih, dil bilimi gibi bilimler. Yasaları olmaz mı? Tarihin yasası yok mu? Beşeri bilimlerin amacı geleceğe ışık tutmaktır. Şimdi bir dakika. E şıkkından şüphelendim. Özünü anlamak ve bu tecrübeyi yorumlayarak ge- geldi soru. Geleceğin inşası için, yani geleceğe ışık tutmak. Şık çıktı. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Geçiyorum. Demiş ki bu bilgilere göre yargılarından hangileri tarihi olay olarak gösterilebilir? Tarihi olay insanı ilgilendiren sosyal, siyasal, dini ve benzeri her alanda olan, ortaya çıkan her şeydir. Tarihi olgu ise özellikle oluşum süreci içerisinde ya da başka bir şeyin belirleyicisi olarak gözlemlenmiş olaylardan ibarettir. Ya bunu ilk dersimizde anlatmıştım. Tarihi olay kısa süreli tarih verebildiklerimizdi. Olgu ve veremediğimiz onun sonuçlarıydı.
Buradan bizden ne istiyor? Tarihi olayı istiyor. Yani süre verebildiğimiz, tarih verebildiğimiz şeyleri bulacağız. Çin egemenliğine girmek istemeyen Türk boylarının kavimler göçünü başlatması. Kavimler göçünün tarihi belli mi arkadaşlar? Belli. Bu olaydır. Olmuş bitmiştir. Bunu aldım. Barbar kavimlerin Avrupa'ya göç ederek günümüzdeki Avrupa devletlerini meydana getirmeleri. Bu çok uzun, uzun bu süreçten bahsediyor. Bu olgudur. İki, olgu. Bunu sildim. Osmanlı Devleti ile Macaristan arasında ikinci Kosova Savaşı'nın yapılması. Tarihi belli mi? Olmuş bitmiş mi? Bunu da aldım. Devam edelim. Balkanların zamanla bir Türk yurdu haline gelmesi. Şu zamanla kelimesi olguyu bana anımsatıyor. Bunu da sildim. Bu tarihi olguydu. Zaman içerisinde Balkanlar ne zaman Türk yurdu haline geldi? Tarih var mı? Yok. Zaman var mı? Yok. Zaman içerisindeki bir süreçten bahsediyor. Bu da olguydu. Doğru cevabım nedir? bir, üç yani C şıkkı. Sadece bu bilgilere dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hem olumsuz bir sonuç istiyoruz, ulaşılamayanı istiyoruz, hem de sadece buna dayanacağız. Dışarı başka bir şey düşünmeyeceğiz. Yontma taş çağında insanlar avcılık ve toplayıcılık geçinirler. Doğal barınaklar olan mağaralarda yaşamlarını sürdürürler. Tamam. Cilalı taş çağında insanlar toprağı işlemeyi, hayvanları evcilleştirmeyi öğrenmişler. İlk köyleri oluşturmuşlar. Neydi soru? Sadece buna dayanacağız. Aşağıdakilerden hangisine ulaşamayacağız? Tarih öncesi dönemler sona ermiştir. Şimdi buraya bakarak tarih öncesi neydi arkadaşlar? Tarih öncesinin sona ermesi için yazının bulunması lazımdı. Bununla bir alakası yok. Bilgi birikiminde önemli bir artış olmuştur. Evet, yontma taş çağından cilalı taş çağına insanlar avcılık ve toplayıcılıkla geçiniyorlarken artık üretici yaşama geçmişler. Bunu çıkartırım. İnsanlar doğaya egemen olmaya başlamışlar. E tabii ki de tarımla beraber toprağı işleyerek, hayvanları evcilleştirerek ilk köyleri kur, doğaya egemen olmaya başlamışsın. Hakim olmaya başlamışsın. Bunu da çıkartırım. Tüketim ekonomisinden üretim ekonomisine, yani avcılık ve toplayıcılıktan tarıma geçmişler, üretmeye başlamışlar. Bunu da çıkartırım. İnsanların sosyal yaşamları değişmiştir. Evet, göçebe bir yaşamdayken, avcı toplayıcı bir yaşamdayken ne yapmışsınız? Yerleşmeye başlamışsınız. Sosyal yaşamları değişmiş. Bunu da çıkartırım. Ama tarih öncesi dönemler sona ermiştir. Bunu çıkartamam arkadaşlar. Tarih öncesi dönemleri sayın bakalım. Kaba, yontma, cilalı, bakır, tunç, demir. Yazının bulunmasıyla beraber de bazı uygarlıklar tarihi çağlara geçiyorlardı. Tarih çağlarına geçiyorlardı. A şıkkını işaretledim, geçtim. Buna göre tarihçiler bilimlerinden hangilerinin verilerini kullanmak zorundadır? Zorunda istiyor bizden. Bakalım. Tarihçiler araştırdıkları olayların diğer olaylarla olan bağlantısını kurup tespit edebilmek için mutlaka olayların gerçekleştiği zamanı hesaplamak zorundadırlar. Zamanı bilmemiz lazım diyor. Antropoloji neydi? İnsan ırk bilimiydi.
Bununla bir alakası yok. Kronoloji. E zaten zaman bilimiydi. Sıralama, sebep sonuç ilişkisi sıralıyorduk kronolojide. Arkeoloji kazı bilimiydi. Bununla bir alakası yok sorumuzun. Paleografya yazı bilimiydi. Eski yazıları inceliyordu. Bunu da sildim. Etnografya eski kültürleri inceliyordu. Bunu da sildim. Şıkkımız çıktı. Kronoloji. Sorumuzda ne diyordu? Gerçekleştiği zamanı hesaplamak zorundadır. Yani neyden önce ne olmuş, bundan önce ne olmuş ya da bundan sonra ne olmuş. Yani olaylar arasında sebep sonuç ilişkisi kurarak kronoloji ile beraber zamanı hesaplamaktan bahsediyor. Yalnız ikiyi aldım, geçtim. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir sınıflandırmayı ifade etmektedir? Tarihi olayların araştırılması, incelenmesini kolaylaştırmak için tarihi olaylar çeşitli sınıflara ayrılırlar. Aşağıdakilerden hangisi farklıdır diyor. Avrupa tarihi, coğrafi bir şey vermiş. İlk çağ tarihi, burada tarih vermiş, dönem vermiş. Mezopotamya tarihi, coğrafya vermiş. Bunların arasındaki hangisi farklı, bunu bulacağız. Orta Asya tarihi, e gene coğrafya vermiş. Anadolu coğrafya vermiş. Soru çıktı. İlk çağ tarihi. Aşağıdakilerden hangisi daha farklıdır diyor sınıflandırmada. Bursa'yı işaretledim, geçtim. Ordu teşkilatı ilk olarak aşağıdaki dönemlerden hangisinde ortaya çıkmıştır? Bir bakalım. Ordu, siyasal otoritenin emrinde savaşa hazırlanmak, savaşmak, muhtemel saldırı ya da tehditlere karşı caydırıcı olmak, bu arada iç düzeni korumak ve siyasal iktidara muhafızlık yapmak gibi işlevi olan bir kurumdur. Sorumuzda ne diyordu? Ordu teşkilatı ilk olarak, bu bilgi sorusu arkadaşlar. Ordunun kurulması yerleşik yaşamla beraber olmuştur. Yerleşik yaşam tam olarak nerede oturmuştur? Cilalı Taş Çağı'nda. İlk çağda ordular daha da güçlenmiş. Yontma Taş Çağı'nda zaten bir ordudan bahsedemeyiz. Ordu merkezi bir otoriteye sahip olmak demek. Yerleşik yaşamda birisinin arkasında bir grubun, bir teşkilatın, birisinin ya da birilerinin arkasında teşkilatlanabilmesi demekti. Tam anlamıyla ordunun oluşmasını Cilalı Taş Çağı'na veriyoruz. Bursa'ya işaretledim, geçtim. Tarih ve zaman ünitesi ile ilgili ilk testimiz bitti. Hemen ikinci testimize geçiyoruz. Buradaki doğrunuzu yanlışınızı tartın. Ona göre konu anlatımını tekrardan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sene size yüzlerce soru çözeceğiz hep beraber. Kanalımızı takip etmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Haydi bakalım ikinci test. Haydi bakalım.